Adayı gelmiş. Şeyde geziyordu. Çarşılarda geziyordu. Broşürlerini.
İsmim Şerafettin Kuşlar. Akhisar 1922 Spor Kulübü Başkanıyım. Çok değerli sporcularım, hocam, kıymetli basın mensupları, lansman gecemizde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün büyük umutlarla çıktığımız bu yolda Akhisar'da spora ve sporcuya verdiğimiz önemi taçlandırmak için yola çıktık. Vizyonumuz altyapı ağırlıklı olup gelecek vaat edecek çocukları, kardeşlerimizi futbola kazandırmak. Bu yıl yönetimim ve sporcu arkadaşlarımızla sıfırdan ikinci amatör grubunda başladık, D grubunda. Nasipse maçlarımız 30 Nisan 2023 Pazar günü başlayacak deplasman maçımızla. Bu yolda bizi destekleyen sponsor arkadaşlarımıza, futbolcu kardeşlerimize, yönetimimize teşekkür ediyorum tek tek.
Ne kadar oldu kulüp kurulalı?
Kulübümüzü 2022 yılının Kasım ayında kurduk. İsmini Akhisar'ın 1922 düşman işgalinden kuruluşundan aldı takımımız. 2022 yılına yetiştirme sebebimiz de Akhisar'ın kurtuluşunun 100. yılına armağan etmek için hızla yarıştık, hızla çalıştık. Yetiştirdik takımımızı 2022 sonuna. Akhisar'a böyle bir kulüp kazandırdığımız için çok mutluyuz.
Renkleriniz kırmızı siyah. Nedeni var mı? Bir araştırma yaptınız mı bu konuda?
Renklerimiz kırmızı siyah. Yani çok bir şey yok. Nasıl diyeyim?
Yani eskiden mesela Akhisarspor'un eski takımları vardı. Doğan 6 Eylül olsun. Bunun gibi takımlardan esinlenerek mi aldınız?
Yok, tamamen yönetim arkadaşlarla birlikte kendi önem verdiğimiz renkleri baz aldık.
Evet.
Genelde şöyle sorular geldi. Yeşil siyah Akhisar zeytinden alıyor. Niye yeşil siyah olmadı? Akhisar sporumuz yeşil siyah. Akhisar sporumuzun her zaman destekçisiyiz. Altında Akhisar Spor'a genç nesiller yetiştirmek için bu yoldayız zaten. O yüzden hani benzer olmasın diye farklı renklerle yola çıktık.
Anladım. Şu anda futbolcu takımımız hangi takımlar var? U18'inden de profesyonele kadar takımlarımız mevcut mu?
Bu sezon U11, U10, U11 ve U12 olarak artı amatör olarak yola çıktık. Devamında yaz okulumuz.
Gelecek sezonda tüm genç takım grupları ile beraber futbolcu havuzumuzu genişleterek tüm gruplarda katılımları sağlayacağız.
Tamam. Kısaca yönetimi de tanıtın diyecektim. İsimleri varsa bizlere ve kamuoyuna paylaşırsanız yönetim kurulunuzda kimler var?
Yönetim kurulumuzda Turgay Görgüç kardeşim. Buyur.
Turgay Görgüç.
Kendinizi kısaca tanıtırsanız.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun. İsmim Turgay Görgüç. Pazarlama işinle uğraşıyorum.
Futbolu eskiden beri merakınız vardır muhakkak.
Merak var, evet. Oynamışlığım da var.
Evet.
Halen de devam ediyoruz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Erdal Bozdağ.
Merhabalar, Erdal Bozdağ. 91 Akhisar doğumluyum. Jeoloji mühendisiyim. Bozdağ Mühendislik sahibiyim. Başkanım böyle bir teklifte bulundu. Biz de Akhisar'a bir faydası olsun, arkadaşlara bir yardımcı olalım diye. Böyle bir şeyde bulunduk yönetimde. Hayırlısı olur inşallah.
Hayırlısı olsun. Ha.
Yasemin Kuşlar. Yönetim kurulu üyemiz.
Merhabalar arkadaşlar. 1987 Akhisar doğumluyum. Şerafettin Başkan'ın eşiyim. Onunla birlikte koyulduğumuz bu yolda utanmayalım inşallah. Hep birlikte hayırlısı olsun diyorum.
Hayırlısı olsun. Teknik direktör çalıştırıcımız bu konuda çalıştığımız arkadaşlar var mı?
Hocamız burada zaten.
Evet.
Saygıdeğer hocamız Okan Demirel.
Merhabalar.
Merhaba. Evet hocam. Seni tanıyalım kısaca. Seni tanıyanlar tabii ki tanıyor muhakkak da. Tanımayanlar için sizi de tanıyalım kısaca. Siz de böyle bir oluşum içerisine baş koydunuz. Siz de kısaca bir antrenör olarak hedeflerinizi alabilir miyiz?
81 Soma doğumluyum ben. Akademi mezunuyum. Manisa Cahit mezun oldum. Senelerden beri futbol oynadık. Artık yeşil sahanın birazcık kenarına geçelim dedik. Yaş gereği. Master'larda da devam ediyoruz oynamaya tabii ki. Bunun dışında Şerafettin Başkanımla birlikte geçen sene bir yola çıkmıştık. Onun neticesinde Akhisar'da diyeyim artık, nasıl takım yönetilmesi gerektiğini, nasıl takım olunması gerektiğini göstermek için bu yola baş koyduk ve hep beraber bir aile olarak bu yola çıktık. Karakterli, düzgün, 10 numara arkadaşları seçtiğimizi düşünüyoruz. Nasıl takım olunacak hep beraber göreceğiz. Nasıl yönetilecek, nasıl oynanacak, saha içi ve saha dışında nasıl olunması gerektiğini hep beraber arkadaşlarımıza göstermek istiyoruz. Tabii bunun neticesinde altyapılara da yöneleceğiz. 9 seneden beri zaten futbol okulu yapmaktayım ben. 2 sene Fenerbahçe Futbol Okulu yaptım. 7 sene Altay Futbol Okulu'nu devam ediyorum. Bu sene sonlandırdık ve yeni bir oluşumla inşallah Akhisar gençlerine, çocuklarına faydamız olacak diye düşünüyoruz.
Belli bir sürede devam ediyordu dedi bu altyapılar. Altyapıda talepler nasıl şimdi hocam Akhisar'da özellikle?
Altyapıda talepler yaz döneminde biraz daha yaz okulu gibi gördükleri için aileler, özellikle okulların kapanmasıyla çalışan kesim daha çok çocuklarını spora yönlendiriyorlar. Daha öncesinde tabii daha düşüktü bu sayılar ama sporun biraz daha gelişmesiyle diyeyim artık. Ne oldu? Basket olsun, futbol olsun, voleybol olsun biraz daha iyi şu anda. Artık tabii buradaki yöneticilerimiz de, yani Akhisar'daki yöneticilerimiz de bu işe biraz daha yoğunlaştıkları için öyle söyleyeyim. Daha iyi bu neticede tabii ki.
Hocam 30 Nisan'da ilk maçımızı oynayacağız dedi biraz önce başkanımız.
Evet.
Rakipleriniz kimler, fikstürler çekildi?
Fikstürler çekildi. Zaten <clears throat> ikinci amatörden başladığımız için çok fazla takım yok Manisa bölgesinde. 4 grup yaptılar. Dörderli takım yaptılar. Yani biz tabii isterdik ki ben kendi adıma ve futbolcu arkadaşlarım adına isterdim ki daha uzun bir sezon yaşayalım. Başlamasıyla bitmesi bir olacak gibi 6 maçımız var. Ama tabii bizim hedefimiz buraları değil. Biz her sene kademe kademe atlayarak daha iyi yerlere gelmek istiyoruz. 4 tane takım var. İshak Çelebi, Karakurt, Akhisar Çağlayan ve biz varız. İnşallah hayırlısı olacak. Dediğimiz gibi arkadaşlarımla birlikte, ekibimle birlikte daha iyi yerlere geleceğiz. Kazasız belasız bu sezonu atlatacağız. Ondan sonraki sezonun içinde hazırlıklarımız tüm hızıyla devam edecek tabii ki.
Hayırlısı olsun hocam. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Sayın Başkanım, biraz önce de kısaca sohbet ederken konuşmuştuk. Akhisar Futbol Kulübü değil de Akhisar Spor Kulübü. Başka branşlara da yönleneceğiz mi bu konuda? Var mı hedeflerimiz? Hangi branşlar?
Tabii ki ilk başlangıçta biz Akhisar yani FK tarzında, futbol kulübü tarzında mı yürüyelim, spor kulübü SK tarzında mı yürüyelim derken spor kulübü olduğumuzda voleybol, basketbol, handbol, yüzme, diğer altyapılara da ilerleyen yıllarda yöneliriz diye yönetim arkadaşlarla spor kulübü olarak kurmayı karar verdik. Bir ara kulüp almayı düşündük. O kulübü mü alalım? Birkaç kulüple görüşmelerimiz oldu. Akhisar ve Manisa çevresinden. Düşündük ki biz sıfırdan bir sayfa açalım. Temiz bir sayfa açalım. Hocamın da az önce bahsettiği gibi spora, sporcuya nasıl önem veriliyor? İşte nasıl bir takım olunması gerekiyor? Sporcularımız ve yönetimimizle işte giyiminden, antrenmanından, Oynadığı oyundan, karakterden tamamı örnek olsun. Örnek bir takım olalım. Sürekli böyle anılmak için oluşumlarımızı hep o yönde geliştirdik. Sporcu arkadaşlarla da görüşürken zaten takımımızdaki, şu an kadromuzdaki arkadaşlar hepsi sınıfında seçme arkadaşlar. Karakter olarak, futbol olarak hepsi belli bir yerdeler. Hepsiyle görüştük tek tek. Vizyonumuzu açıkladık. Neler yapmak istediklerimizi açıkladık. Hepsi bizimle bu yola baş koydular. Hep birlikte başarılara imza atacağımızı düşünüyorum. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
İnşallah. Akhisar için hayırlı olur inşallah.
Başkanım, güven toplamak zor. Çoğu köklü spor kulüpleri dahi sponsor bulmakta zorlanıyor. Fakat arkanızda gördüğümüz tabloda birçok firma ismi yer alıyor. Bu güveni yeni kurulmanıza rağmen nasıl sağladınız? Onlara neler söylemek istersiniz?
Ya şükür Akhisar'da esnafım. Uzman modern sulama sistemleri sahibiyim. Ortağım Erkan Bey'le beraber. Daha öncesinde Rüzgar Güller'inde çalıştım 10-11 yıl. Akhisar ve çevresinde, yani şöyle söyleyeyim, 3 bölgede aslında Ege, Akdeniz ve Marmara'da iş yapıyoruz. Firmamızın hatırı sayılır bir firma. Ticaretimizle birlikte işte spor camiası 1970 Master'larda Turgay Başkanım, Okan Hocam'la hala aktif oynuyoruz. Ege turnuvalarında resmi olarak. Aynı zamanda kaleciyim. O yüzden çevremizdeki kişilerin bize güveni sonsuz. Yani biz daha hiç kimseye gitmeden şükür bütün sponsorlarımız bize geldiler. Ve yani bugün bu kadarını paylaşabildik. Şu anda daha bizimle bu yolda yürümek isteyen, bizi uzun yıllar desteklemek isteyen, bize saygı duyan, işte armamıza, futbolcu arkadaşlarımızı bu üniformayla gördüklerinde çok iyi tepkiler geliyor. İşte Instagram sayfamızı oluşturduk. Instagram sayfamızdan çok güzel mesajlar alıyoruz. Sadece Akhisar'dan değil. Deprem bölgesinden şu anda yani kabul edebilecek durumda olsak şu anda 15-20 tane genç kariyerli futbolcu arkadaşımız var. Hepsi Instagram'da yazışıyorum şu anda. Fakat tesis sınırlı. Tabii ki ilerleyen yıllarda birkaç yıl içinde güzel bir tesis, güzel bir saha yapmayı planlıyoruz. Şu an onunla ilgili çalışmalarımız da ilk günden beri devam ediyor. İşte hocamın dediği gibi geçen yıl farklı bir oluşumdaydık biz, farklı bir takımdaydık. Oradan bizim saha ve tesis çalışmalarımız başlamıştı. Bu yıl kulübümüzü kurunca hedefleri hemen kendi kulübümüzün sahası, işte tesisleri olarak yönlendirdik. Nasip olursa 1-2 yıl içerisinde Allah ömür verirse kendi tesislerimizde oynayıp, kendi tesislerimizde kamp yapıp o şekilde işte altyapı öğrencilerimizi tesislerde alıştırıp daha üst liglere, üst takımlara gittiklerinde acemilik çekmemeleri için yani o ortamları yaşatmayı düşünüyoruz.
Vallahi benim açımdan en iyi fikir tesis fikri.
Evet.
Yani oyuncudan çok önce bir tesis olursa ki oyuncular gelecek diye düşünürüm.
Akhisar zaten tesis konusunda Yani zayıf demeyeyim, eldeki imkanlar bu kadar. Sağ olsun Besim Başkanım, Akhisar Belediyesi bu konuda desteklerini hiç esirgemiyorlar. İşte bir sahanın üstünde 3 takım, 5 takım programlı bir şekilde, yani zor bir program çerçevesinde saatleri bölüştürerek herkese hakkaniyetli bir şekilde antrenman yaptırtmaya, maç yaptırtmaya çalışıyorlar. Aynı şekilde federasyondaki başkanımız, hocalarımız maç verebilmek için resmi maçları Akhisar olarak bayağı bir mücadele veriyorlar. Biz açıkçası bu sene Akhisar'ı biraz rahatlatmak için Kayalıoğlu sahasını tercih ettik. Akhisar'da olmamıza rağmen.
Maçlarınızı Kayalıoğlu'nda mı oynayacaksınız?
Maçlarımızı Kayalıoğlu'nda oynayacağız, evet.
Ev sahibi olarak Kayalıoğlu'nu seçtiniz.
Ev sahibi olarak evet Kayalıoğlu'nu tercih ettik. Hem Kayalıoğlu olsun hem Akhisar Belediyesi olsun sağ olsunlar sahayı bize açtılar. Bu sene maçlarımızı orada oynayacağız. Çünkü Akhisar'da şu an süper amatör ve altyapılar devam ediyor. Sahalarda boşluk yok. O yüzden hani biz de burayı biraz rahatlatmak için Kayalıoğlu sahasını kendimiz gönüllü tercih ettik.
Başkanım teşekkürler.
Evet, futbolcuları da canlı yayınımıza konuk edelim böyle formalarımızla beraber bir canlı yayında Akhisarlılara gösterelim arkadaşlara da.
Gelin arkadaşlar. Tek tek mi? Yok yok, hep beraber.
Tamam. Bitti, var mı başka problem?
Hareket ediyor diyor.
Başka var mı?